Şikayetçi olmayacaksınız değil mi Eşref'ten?
Tabii ki olacağım Nisan'cığım. Birinin artık bu adama dur demesi lazım.
Artık hesap zamanı.
Karanlıkta göze de fena gelmiyormuşsun ha. Şş, tamam kızma ya. İltifat ettik.
Eşref oğlun olsun isterdin değil mi Hıdır?
Biliyorum bakışı. Sen bir şey yapacaksın.
Senin bir önemin yok artık Eşref. Burası benim şehrim.
Eşref Rüya'da yine zeka dolu bir bölüm izledik. Özellikle Eşref'in Dinçer'in adamını konuşturmak için yaptığı plan izleyenleri hayran bıraktı. Artık herkesin aklındaki tek soru: Eşref Dinçer'in maskesini ne zaman düşürecek? Bu arada Çiğdem, Eşref'in kendisi neden reddettiğini sonunda öğrendi. Eşref, onun casus gibi aralarının sızdığını bildiği için bir gelecek düşünmediğini açıkça söyledi. Ama ironik olan şu ki, Nisan da aynı şekilde Eşref'e yaklaşmıştı. Sadece Eşref henüz bundan habersiz. Eğer Nisan ve Eşref arasındaki yakınlaşma devam ederse Çiğdem intikam duygusuyla bu sırrı ortaya dökebilir. Öte yandan Hıdır meselesi hala gündemde. Onun gerçek olduğunu Eşref değil Kadir olduğunu artık biliyoruz. Ancak bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla Kadir'in hangi tarafta duracağı büyük bir merak konusu. Tüm bu soruların cevabı kanala yüklenecek. Videolarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.